Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu geliyor. Burada Toz Koparan var arkadaşlar. Burada da Gokyol YouTuber yani Ömer var. Evet arkadaşlar, Ömer'in söylediği gibi ilk önce abone ve like atmayı unutmayalım. Hemen bekliyoruz bakalım ne diyecek. Aynen. Geldi. O zaman oyun istediği gibi. Bakalım seçiyor mu Ömer? Tamam seçti o zaman. Hazıra bastık arkadaşlar. Hadi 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 etrafa vuruyorum. Hadi hadi hadi. Hazır işte. Unity sen de yapsana oğlum. Heh, Ömer sen de bas. Hadi oğlum. Arkadaşlar tura girdik. Hop giriyoruz. Karşı takım o kadar da fena değil. Lan yaklaşmayın yaklaşmayın. Beleşe attı. İsmini doğru dürüst bilmiyorum ki. Gel lan buraya. Lan yürü git yürü git lan. Puh. Normalde hiç yemezdim. Lan oğlum ben bunun süper özelliğini unuttum ya. Ya bu çok sinir bozucu. Ben niye bu kadar? Ben niye otomatik basıyorum ya? Lan yine mi ultisi var? Hadi be Ömer. Helal be oğlum.
Geberin lan. Ne kızıyorsun oğlum? Biz kızdık mı sen şey atınca? Lan Belle bana ne zaman ultisini attı? Geber. Lan lan lan, çok vuruyor, çok vuruyor. Oh, öldürdüm. Oy! İyi tuttun Ömer. Hadi be, hadi be. Tüh. Onun kalkanı gitseydi. Geberin bakayım. İşte benim account kötü olduğu için. Puh. Hemen atmamız lazım. Bir dakika içinde atmamız lazım yoksa. Al işte. Ağza vuramadı. Ya kaybettik. Tamam, bana o kadar eksi gelmedi de. Toz koparana bir sürü eksi geldi. Ben şuradan o zaman hemen Daryl'ımızı seçelim. Hadi kaos, hadi kaos. Savaşçı seçiyor. Uy, çıkarmış. Edgar. Tamam, Edgar biraz sorun olabilir Ömer'e ama. Tamam, top bu videoda ilk defa bende. Ben onu Ömer zannettim. Ömer at onu ileri. Yanlışlıkla kendi kalemize atıyorduk. Yoksa öyle bir şey olmuyor mu lan? Hop pepeng. Hadi be atarsınız oğlum. Tüh. Ama giriyordu. Edgar anasını kalkasını basmış. Kalkasını kalkanı basmış. Öne git Ömer. Vur vur vur. Bana atın. Atamazdılar ki. Hadi be. İçinden mi geçti yoksa bana mı öyle geldi? Hile mi açtınız kardeş? Attım ileri. Koştum da. Hadi be. Hadi be Ömer. Şuradan vur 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 vur. Geber.
Çok kötü oyun. Biraz ama. Tamam işte yapacağımızı deniyoruz da işte. Onların kupası çok az, benim de levelim az. Yani birazcık levelim olsaydı. Hadi mermi gel. Anasının mermisi. Hadi be. İyi denemeydi. Biz bence savaş topu oynayalım. Bak iki turdur rezillik. Maalesef. Ben savaş topunu bence en iyisi savaş topu. Kızlar. Zaten Fang zaten level bilmiş. Tamam sen de iyi. Ben şuradan gidiyorum. Zeng zeng. Lan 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 lan. Lan lan lek. Lan yapma. Lan pas. Attım. Atamadım. Ya şu Jacky var ya. Şu Jacky var ya oğlum. Ben şu Jacky'leri niye hiç sevmiyorum? Çünkü çok sinir bozucu. Çünkü çok fazla sinir bozucu. Hadi be mermi. Tamam bu öyle dursun orada. Hadi be Ömer. İyi deneme, iyi deneme. Uy, Gokyolu YouTuber gol attı. Ne yapayım? <laughs> Sen bir öl. Ölmedi. Ne kızıyorsunuz oğlum? Biz zaten 500 yıldır 500 turdur kaybediyoruz lan. Biz öyle kızdık mı? Evet. Uy, Kaos Ünç'den gol geldi. Yıldız oyuncu ben nasıl oluyorum lan? Ben hiç gol atmadım bir. En az hasarı ben verdim ki. En yavaş ben koştum 3. <laughs> Bak şimdi bak bir tane aldık bile. Biraz yani tik o kadar da iyi değil. Uy, helal Ömer. Ultiyle atma sakın Ömer. Tamam helal. Hop bomba patladı. Az hasar verdi çünkü benim kalkanım vardı. Hop hadi be Ömer. Tüh. Ben o ultisi varken alamıyor zannettim. Yok YouTuber aldı. Sen nereye gidiyorsun lan? Uuu, neredeyim ben acaba? Puh. Onu da atamadıysam ben bu. Zaten bu. Hop. İç içe doğduk. Acımıyor Kaos Unity. Hadi be at at at. Geber. Lan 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 lan. Karl coştu. Ama olsun gol yemeyiz herhalde. Bunlar biraz kötü oynuyor da. Hop! Ben kötü oynuyorum. O nasıl ultiydi lan? Neyse ki dalga dalga geçen arkadaşlarım yok. Hop! Selamun aleyküm. Gol var mı? He Carl. Yokmuş. Aha bak sen ultisine bas. Yani ulti kaos yani. Allah Allah. İsimleri karıştırdım. Selam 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 selam. Edgar Bey. Whee! Carl sen nereden çıktın lan? Hop uf. Tüh be ölseydi o. Olsun yine de kazandık. Heyya hava heyya ho. Hop geber geber geber. O golü de atarsanız zaten. Güzel şimdi bak maç bitti. Kırmızı takım kazandı. Şimdi adamlar diyordur. Lan nasıl yaptık? 4 seviyelik adama karşı nasıl yenildik lan?
Hadi kaos, hadi kaos. Uy, Edgar güzelmiş. <laughs> Hadi be Ömer. <laughs> Ya ne Ömer ya. Hadi be diyecektim sadece, özür dilerim Ömer. Arkadan Frank, Frank, Frank. Tüh, iyi denemeydi. Hadi be. Gokyalı YouTuber şovunu yapacaktı. Yapıyor muyuz? Atıyor muyuz? Atamadık. Tamam. Şu zaten Mortis benden korkar %100. Hop. Tamam. Sü. Şurada hemen ileriye gidelim. Hop. Trick shot gelir mi? Ben niye trick shot yapmaya çalıştım? Ben malım sanırım. Ama o zaten sadece trick shot'la girerdi ya da normal gider gitseydim. İşte biraz kafa. Lan! Uy. Hop. Öl bakalım. Ben öldüm. Hop. Oo. Tamam bak. Ömer'de o yıldız gücü olması iyiymiş. Öne zıpladım. Yani zıplamadım da. Burada arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bana bu videoyu çekmek için yardım ettikleri için. Evet arkadaşlar, abone ve like atsınlar. Yani atın. Çok sevinirim. Aa bak, zili de unutmadı Ömer. Zili de açmayı unutmayın. O zaman videolarımdan hemen ilk haberdar olabilirsiniz. Zaten videolar artık hızlı hızlı geliyor. Tümünü yapsınlar, evet yani. Helal.
Aa bak. Helal. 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 Arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.